Rektovajinal fistül, esasında fistül olarak adlandırmamız gerekirse birbiriyle ilişkisi olmayan vücuttaki iki kompartmanın bir şekilde birbiriyle ilişkide bulunması halidir fistül dediğimiz şey. Rektovajinal fistüller ise özellikle doğum sonrası gelişen rektovajinal fistüllerde ise kadının kalın bağırsağıyla vajinası arasında komplikasyona bağlı olarak bir yol oluşması, böylece kadının dışkısının ön tarafından, vajinasından gelmesi durumudur. Sadece dışkı gelmeyebilir. Örneğin kadın gaz gelebilir, kadın bunu hisseder veya dışkı çok yumuşak olduğu zaman veya sulu olduğu zaman gelebilir sadece çok küçük fistüllerde veya bayağı ciddi bir fistül söz konusudur ve bayağı ciddi büyük abdesti önünden gelebilir hastanın. Doğum sonrası niye olur? Doğum sonrası genelde epizyotomi sırasında bağırsak yaralanması olabilir. Veya tabii hep vaginal, normal vaginal yoldan yapılan doğumlardan bahsediyoruz. Ya da uzun süren büyük kilolu bir çocuk doğarken 4. derece perine yırtığı olur. 4. derece perine yırtığında veya 3. derece perine yırtığında buradaki dışta yani makatta bizim bu büyük abdest yaptığımız bölgedeki sfinkter yırtılır ve bağırsakla beraber vaginada ikiye ayrılır. Bu daha sonra burada repare edilirken eğer düzgün onarılmadıysa veya onarılırken bazen çok sıkı dikilir ve bu sıkı dikilen yerler çok iyi iyileşmez. Burada kanlanma bozulur veya başka faktörler vardır. Örneğin kadının başka bir hastalığı vardır. Farkına varılmamıştır. Bu durumda bir süre sonra evet dışarısı iyileşir, dışarıdan normal gibi görünebilir. Ama kadın önce bir gaz kaçırdığını, daha sonra da yavaş yavaş bir dışkının geldiğini veya kötü koku geldiğini hissederek belli bir süre sonra, mesela bunun en uzunu 100 gün, 120 gün sonra bile doğumdan sonra doktoruna başvurabilir. Tanısı oldukça aslında güçtür eğer özellikle doğum sonrası rektovajinal fistüllerden bahsediyorsak. Çünkü hasta gelir, çok küçük bir fistül ağzı vardır. Doktor doktor da dolaşır, yani ben doğum yaptım böyle bir şey var diye. Jinekoloğun öncelikle hastanın verdiği anamneze inanması gerekir. Bu bölgeyi değerlendirmesi gerekir. Çünkü küçük bir fistülü gerçekten tanımak çok güçtür. Yerini bulabilmek son derece güçtür. İki ayrı yöntem vardır. Bunlardan bir tanesi makata Foley sonda konur ve makatın içine sabunlu su sürülür ve buradan içeriye gaz, hava verilir. Fistül ağzından hava çıktığı zaman o sabunlu sıvıda kabarcıklar yapmaya başlar ve siz görürsünüz. Çok küçük olduğunda bazen bu işe yaramayabilir. Bunun yerine içeriye metilen mavisi verebilirsiniz. Anüsü ve rektumu metilen mavisiyle doldurursunuz ve kadını hafifçe ıkındırırsınız.
Ve ıkındırdığınızda o bölgeden metilen mavisinin geldiğini görürsünüz. Daha da iyisi içeri bir gaz koyarsınız ve ondan sonra ıkındırırsınız. Çünkü vaginanın neresinden geldiğini görmek de önemlidir. Diğer rektovajinal fistül sadece doğumdan sonra değil, jinekolojik ameliyatlardan sonra da, örneğin rahim alma ameliyatından sonra vesaire, eğer mesela çok ağır bir endometriozis ameliyatından sonra eğer bu bölgeye girdiyseniz veya Wertheim yaptıysanız, rahim ağzı kanseri ameliyatı yaptıysanız gene bu bölgede böyle bir hasara bağlı da görülebilir.